Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne oğlum sen sussana, benim kanalım bu. Hep girdiğimiz zaman o konuşuyor ya.
İkimizin
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynuyoruz. Dördüncü bölüm olması lazım. Yanımda Muhittin var.
taş kırıyorum.
Hala benim skinim. Yapacağımız bir şey yok ki. Kıpırdayamıyoruz çünkü. Bekleyelim.
Bir şey bile kıramıyoruz.
Beğenmeyi, like atmayı, daha çok istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani ben sizi beş yani ben sizi bırakmayacağım, anladınız mı? Kanalımı bırakmayacağım.
Ben kanalımda kan sizi de bırakmayacağım anlamı.
Yani ben bazen ezik kanallar olur ya, hiç abone olsa olmaz, bazen de yirmi sekiz falan abone olsa olur. İşte onlar hani beş ay falan bırakıyor ya. Ya da bir ay mı ne?
İnadım tuttu, ben bunu kıracağım.
Bırakıyor, hiç kanallarına video atmıyorlar ya, ama ben öyle değilim. Ben sizi bırakmayacağım. Bırakırsam da artık özür dilerim diyeceğim. Ama bırakmam yani.
İkimiz en iyi arkadaş.
Muhittin kazanmamız lazım. Ne yap? Neredesin? Ha, Muhittin bana bak. Çıktı zıbıttı çıktı. Adana merkez patlıyor herkes.
Dayı bana bak.
Kardeşler yüzümü görmek ister misiniz? Bak bak. Zıptı çıktı zıptı çıktı. Adana Adana merkez patlıyor.
Benim yüzümü görmek ister misiniz peki?
Çıkıp
Dayı beni bir göstersene. Dayı beni bir göstersene. Beni bir göstersene. Beni bir göstersene.
Görüyoruz. Arkama baktım şu an. Muhittin'e bakmıyorum.
Merhaba. Hiç hiç kimse yok bugün.
Arkama şu an bakıyorum. Muhittin'e bakmıyorum.
Şey, bugünün yanında kimse yok. Şaka!
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Senin kanalın yok. Bu benim kanalım. Muhittin şöyle bir yapsana bak. Şöyle, şöyle azıcık. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Tamam, boş verelim, şimdi başlayacak. O kadar sıkıldık ki başlamasını beklemekten. O derece. Aha başlıyor.
Başlıyor mu? Evet başlıyor. Başladı.
Başladı. Aha, çok yüksek atladım. İlk giden ben olacağım lan. Lan geri attı ta. Lan geri atıyor bu beni.
Kılıç.
Kaç tane kılıç?
Bir tane.
Lan! Oyun sapıttı. Bana da atsana aşağı. Şu chest'i açmamışlar.
Hiç eşyam yok ki.
Benim sanki çok mu eşyam? Hiçbir şey açılmıyor lan. Patates. Patates koymuştum orada. Tamam boş ver. Aha aha oha. Oha adamlar bırakmış mı gibi.
Ya beni öldürdün nedense.
Ne?
Ben öldürdüm.
Ben seni öldürmedim. Ben şu an yalan söylüyorum.
Öldürdüm.
Aha ölüyorum.
Çık.
Adam öldürüyor beni.
Öl.
Ah,
Öl. Rahat öl.
hayır ölmek istemiyorum. Sen başkasına gir. Ya da girme, beni bekle. Bana bak. Muhittin ben seni bekliyordum. Muhittin ben seni bekliyordum. Bana bak, onu bir bırak. Bana bak. Bırak onu, bırak. Ölene kadar bana bak. Adam peşinden gelmiyor değil mi? Evet, şurada gemi var. Adam da var.
Oo, ne güzel yapmışlar. Değil mi? Değil mi dayı?
Hı hı.
Keşke gidebilse.
Bunlar ya el yapımı ya da program yapmışlar.
Hı hı.
Çünkü bu kadar büyük nasıl yapacaklar bunlar? Ha, orada köprü var. O köprüden yürürsek öleceğiz. <laughs> Kırılacak. Adam orada. Adam aşağı atladım. Sen şimdi hayatta gelemezsin. Mal gibi. Kardeş olursam ben. Time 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 time. Time time time. Time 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 time. Time time.
Öldürmeye geliyor, öldürmeye.
Time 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 dedik. Onu bilmiyorsan oynamayacaksın abi. Yani o ipucuyu da ver böyle. Mal gibi aşağı düşeceksin. Mal. Aa! En iyisi kaçayım bir canlı. Hayatta hayatta kalamayız. Hayatta hayatta kalamayız. <laughs>
Ben artık gidiyorum bu şehirden. Güle güle kanka.
Bekle geliyorum. Şu adam beni öldürsün bari. Bekle beni bekle. Şu adam ölmeye gidiyorum. Adam orada chest'e bakıyor. Belki de öldürürüm değil mi? Belki de adamın arkasından gider onu öldürürüm değil mi? Devam et.
Ya sen ne buradasın abi?
Aa, öldüm. Ortada mısın?
Hı hı.
Hah tamam seni gördüm bak. Ben tipimi değiştireceğim ve gel.
Bir dakika. Benim elim dondu.
Ben girdim. Şaka şaka. Gel ikinciye gir. İkinciyi biliyorsun. Gel ikinciye gir. Dolacak dolacak.
Girdim.
Ha, her yer kum değil mi?
Evet, bir tane chest buldum.
Sen gördün mü? Sen neredesin?
Buradayım, zıplıyorum değil mi?
Aha, o sen misin? Dur. İsmini okuyamıyorum dur. İsmini okunmuyor burada da.
O benim, o benim.
Ha, sen mi? Bilmiyorum.
Evet.
Ha, İsmim buradan okunmuyor da ta.
Ne zaman başlayacak?
Bakayım. Oo! <laughs> iki dakika otuz saniye. Video durmadı değil mi? Evet.
Yani ben o sandığı açmak istiyorum. Ve şu sandıkları değil.
Hangi sandık?
Başka sandık.
on dakika yapalım, bitirelim.
Arkana bir baksana.
Bu maçta kaybettiğimiz zaman bitirelim. Ne? Ne arkama bakayım? Niye arkama bakayım?
Bak şurada chestler var.
Hani?
Girmek istiyorum.
Aa, evet, orada ben bir kere doğmuştum. Orada chest vardı. Ondan do çok, çok güzel şeyler çıkıyor. Şurada çok. Adama time işareti yapıyorum. Time. Time. Team.
Ne?
Team. Seni aldattım. Team. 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 Şu Muhittin var ya, şu pislik. Onu öldürelim, tamam mı? Hı hı.
Dayı.
Evet, time time time.
Dayı gerçekten mi?
Time time time.
Ben çıkıyorum.
Time time time.
Ben çıkıyorum.
Şaka yaptım. Muhittin'i ben aldatmam. Muhittin benim canımın içi. Muhittin'i aldatır mıyım dostlar? Dost bende, dost bende. Ne saçmalıyorum ben yine. Ne zaman başlayacak bu?
Bir baksana.
Ee, bir yüz dakika diyecektim. Yuh. Bir dakika.
Ya ben bunu nasıl ayarlayacağım? Ben bunu nasıl kapatacağım?
Ha? Bak görüyorsun ya şu.
Hı hı.
Onu açık.
Ya ama artık ben chest açmak istiyorum. Şimdi çok güzel şeyler varsa benim inadım tuttu. O chest'i açarım. Yok yok ben tutayım.
Ben de arkamı dönüp ona gittim. Ortaya gitmedim. Ben de sen de oraya git. Türk var mı? Ben. Ben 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 ben. Lütfen. Lütfen. Türk var mı? Ben. Başlıyor bu arada.
Başlıyor mu?
Üç kişi takım alalım. Aa, başlıyor.
Güzel.
Üç kişi takım alalım dedim. Aa, kılıç çıktı. Allah'tan kılıç çıktı. Lan yine oyun sapıttı. Allah'ın. Ah, kılıç kendine gel kılıç. Buraya kılıç gelecek. Kılıç kılıç.
Ya, ya benim aldıklarım şeyler neden geri gidiyor?
Kılıç gel kılıç. Kılıç. Burada kılıç gelmesi lazım buraya. Şuraya kılıç. Şunu ben giydim. Oyunun bug'ları. Tablet manyadı. Abot kılıç. Aha ölüyorum. Gelme lan! Gelme lan! Ölüyorum. Muhittin ölüyorum.
Koş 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 koş. Aha arkamda bir can. Bir can bir can bir can. Ölüyorum ölüyorum ölüyorum.
Çocuklar.
Chest'e bakamam şu an.
Çocuklar.
Aa seni gördüm. Seni görmedim. Öldüm. Öldüm.
Çocuklar da
Tamam arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Like atmayı unutmayın.